Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Sizlere Edremit Altınoluk'ta 6 dönüm arazi içinde inşa edilen 9 bloklu sitemizden bahsetmek istiyorum. Sitemizde 2+1, 3+1 ve dubleks dairelerimiz de oluşmaktadır. Açık havuz ve geniş peyzajıyla sizlere sonsuzluk deniz manzarasıyla birlikte bırakıyorum. İyi seyirler. Evet, sitemizin içine girdik. Sizleri güzel bir ışıkla bir koridor karşılıyor. Asansörümüz var. Yaşlılarımız için düşünülmüş. Bu şekilde dairemizi görelim birlikte.